Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle, yani Burak'la birlikte kardeşim ee, şey oynayacağız.
Şu. Şu.
Mortal Kombat X oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Mortal Kombat X. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Evet arkadaşlar, şey, şey açılacak. Açıldı. Evet, şimdi başlayalım ve single fight'a gireceğiz. Kolaydan zora kolay gidelim. Benim favori karakterimi biliyorsunuz zaten. Benim favori karakterim bu eleman. Bizim favori karakterim. Burak, senin favori karakterin ne? Bu mu?
Bir de ikinci en sevdiğim karakterim Ermek.
Ermek. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Dur.
Hemencik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok pardon da kuzenim aramış. Lan Goro mu? Goro muydu lan? Goro, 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 Goro. Goro Reis.
Aa, dört gol geldi. Dört gol.
Ben tendeki dört gol. O Reptile.
Oh.
Üy, çek.
Arkadaşlar bu arada şu filmi bilenler.
Şu filmi bilen Jason bu.
Bir de şu.
Alien şey Led Fate. Hadi uzatmadan başlayalım ya.
Bunu böyle.
Hadi başlayalım.
Ha, lan Çınar, bunu bilmiyor musun lan?
Biliyorum Shinnok.
Şinok.
Aslında tüm karakterleri sayarım ha burada.
Hmm.
Tüm karakterlerin ismini bilmeden sayarım. Takida. Neyse.
Hmm.
Ne alalım ya? Very S S medium.
O dördüncü en sevdiğim karakterim.
Ne alsak? Dört. Senin Taketa. Hmm, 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 hmm. Hadi. Kızarım. Hadi başlayalım başlayalım.
Uya. Çınar, senin ikinci en sevdiğin karakterin ne?
Sub-Zero. üç Reptile.
Üçüncü.
dört Noob Saibot.
Dört. Beş.
Ama oha. Arkadaşlar.
Is eight.
Şey bir de arkadaşlar Part ikide Mortal Kombat on bir oynayacağız. Combo yok mu? Ha. Ben Mortal Kombat X'i pek bilmem arkadaşlar ama daha yeni indirdik oyunu. Mortal Kombat on bire alıştığım için birazcık kötü oynayabilirim. Ha. Zaten ben bu oyunu daha geçen geçen hafta indirmiştim arkadaşlar. X-Ray ile X-Ray aha. Scorpion kazandı. Sen bana bir X-Ray yap, tamam mı? O Mortal Kombat on birde Fatal Blow var zaten, ona alıştım ben.
Ha.
Zaten oynuyordum onu. Gel sen bana bir Fatal Blow yap. Ay Fatal Blow değil, X-Ray lan. Ah. Ah. Gel. Oo, adam iyi oynuyor. Adam iyi oynuyor hocam. Hocam ama benim X-Ray'im var hocam.
Adam ya yetişkinse?
Da.
Uy.
Oğlum botla oynuyoruz lan.
Oo. Oo.
Arkadaşlar kardeşim pek oynamayı bilmiyor bunu. Aa, aa.
Mortal Kombat on bir biliyorum.
Arkadaşlar biraz zormuş lan. Aa.
doksan like geldi mi?
Mortal Kombat X biraz daha hızlı galiba. Evet, Mortal Kombat on bir bu kadar değil. Aa, aa. Lan sen Scorpion'un özelliğini mi çaldın lan? Arkadaşlar fatality yapmayacağım.
doksan like geldi mi arkadaşlar?
Arkadaşlar ben Ben on oynayacağım dedim ama videoya doksan like gelirse. Bak bu, bak süreniz var, bir hafta var. Süreniz bir hafta, doksan like gelecek. Ben de Ben on oynayacağım arkadaşlar.
Ben
Bir tane takipçim Kitana ile oynamamı aşırı istemişti. Galiba Kitana'yı çok seviyor. O yüzden ben de Kitana ile oynayacağım.
yok ısla.
Zaten kız. Neyse, kiminle savaşalım acaba? Mileena ile mi seviyor? Evet, Mileena ile seviyor.
Barbie diyor kuzen şey.
Evet ya, iki buçuk yaşındaki kuzenim bana Barbie diyor.
Oğlum Barbie'nin saçı sarı, bununki siyah ya.
Ha evet. Doğru. Tamam. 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 Hangi yeri seçsek acaba? Şurası. Teyze yağlı fırlatma şaka mı?
Oğlum iki oğlum iki iki yaşındaki kuzenim şey yapıyor ya. Hep böyle Barbie oyuncağı dolu her yer ya.
Her yer Barbie ya.
Ha, evinin evinin çatısında bile Barbie yapmış. Barbie bak.
PlayStation açıyorum, Barbie oyunu aç diyor. Aa, gel. Lan ben iki saattir Mileena'ya bakıyorum. Ne iki saat, daha yeni başladı oyun da ben zora mı aldım? İngilizcem bir kötüdür dersek.
Abi gelin sizi de biraz dövelim ya.
Ben aa aa odunu kafamla kırın.
Oo.
Burada ben mi çalışsam acaba, kafamla kırsam? Ben de özellikle kötü mü oynuyorum acaba ya? Zor geldi. Mileena zormuş ha. Reptile sesi. Aa, aa, hayır ya.
Arkadaşlar ben Scorpion'la pek iyi oynarım. Mortal Kombat on bir. Aa, gel buraya. Şak. Aa, aa dişlere bak lan. Ben böyle diş görmedim hayatımda. Mileena'yı Mortal Kombat on birde daha iyi lan. Abartı mesela.
Milena, Milena mı? Ha.
Tamam şimdi konuşmayalım. Dikkatim dağılıyor. Sadece PlayStation'a bakalım.
Oo, nesli tükenmiş hayvanlar var burada.
Aa gel şuraya. Yok yok. Gel buraya, sana lava vereceğim. Aman. Ya oğlum git lan. Git lan. Git lan. Git ama. Git lan. Git lan git. Ben takipçim için her şeyi yaparım. Bir kez Tekken oynamıştım.
Oğlum, Milena koca götü.
Tekken'e alıştım ya ben Mortal Kombat. İlk defa oynuyorum da değil arkadaşlar.
Oğlum,
beş yaşından beri oynuyorum ben bu oyunu.
oğlum ben bir tane bir tane kuzenimi Tekken yedide ağlattım.
Evet ama bu arada benim bilmediğim, sizin bilmediğiniz bir şey var. Mortal Kombat Fatality'leri benim küçüklük korkumdu. Travma olmuştu bende ama şimdi korkmuyorum gençler. Milinacığım istersen bana fata um, X-ray yap istiyorsan. Gel şimdi kafanı kırayım şurada senin. Kafanı bir kırdım. Aa, aa. Mileena zormuş oğlum. Zor seviyeye mi aldım acaba? Aa, yürü. Yap. Ama yendim. Arkadaşlar yendik arkadaşlar. Şimdi ben Sub-Zero ile oynayacağım ve videomuz bitecek. Bir sonraki videoda Mortal Kombat on bir oynayacağız.
Mortal Kombat on birde en güzel karakterimiz var.
Evet, bir güzel bir karakterimiz var bizim orada.
Bazı sizde de vardır galiba.
Ama karakter paralı ama bizde şey geldi. Neyse ben bebek değilim.
Shao Kahn geldi.
Shao Kahn, evet gençler o. Hım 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 hım.
Shao Kahn.
Bir dakika lan. Bekle. Bekle lan. Şu seviye biraz şey arkadaşlar.
Baba sanıyorum oğlum.
Kimi seçmiştim lan?
Oğlum.
Ha tamam arkadaşlar yaptık.
Şimdi kuzenimin en sevdiği karakterle savaşacağım.
Evet lan beş buçuk yaşındaki beş buçuk yaşındaki kuzenimin en sevdiği karakter Reptile. Benim kardeşimin en sevdiği ise bu işte biliyorsunuz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar siz bizim doğum günü videomuzu izlediniz mi?
Sub-Zero.
Orada çok komik bir şey vardı.
Evet amcam kardeşim orada.
Söylemeyeceğim ama hediyeyi. Çünkü video çok kötü olur.
Evet video sonra ona sarar. Evet şimdi oynayalım. Hmm.
Konuşmayı geçmeyelim. Başlayalım artık. Bakın buraya. Reptile aldım. Ah. O. Aa, görünmez oldun. Lan oğlum nasıl bir zorluk? Aa. Ya oğlum. Sub-Zero ve Scorpion benim favori karakter arkadaşlar. Oh, gel buraya.
Abim ilk Scorpion seçince ben de bir Sub-Zero'ya baktım.
Sınırsız.
Onu seçmeye karar verdim.
Evet arkadaşlar, Sub-Zero. O gel. Aa, hayır. X-ray boşuna gitti ama neyse yendik. Oo, buz yaptı kendine. Ama arkadaşlar ben böyle Sub-Zero'yu sevdiğime bakmayın. Benim aslındaki en sevdiğim karakter Scorpion. Zaten biliyorsunuz. Yani yeni çıktı o.
Zaten abim çok acı yiyor zaten.
Rep, Reptile bak. Reptile bak, senin arka arkadaşın geldi benim arkamda. Yılan yılan geldi. Sen kertenkelesin ya. O da yılan. Kertenkele yılan işte. Onu. Ya oğlum kalkan yapacağım ya. Kalkan yapacağım. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Hemen şuradan şarjı bitti kolun. Şarjı alacağız böyle. Çok uzun bir şey. Reptile'ın dili kadar uzun işte.
<laughs> Reptile'ın dili kadar ha.
Evet. Reptile'ın dili kadar. Arkadaşlar biraz iş uzun olacak ama ben sonra sizi ekranlara getireceğim oyunu başlatarak.
Oğlum Venom'un dili
Evet arkadaşlar geldik. Oyunumuza devam edelim.
bu görmez olmuş ama.
Aa. Aa. Oh, sana. Final round mu olacak yoksa? Oh, oh. Yendim. Fatality yapmasam mı acaba ya? Neyse. Yapmayayım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Part ikide Part ikide Mortal Kombat on bir oynayacağız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Part ikiyi de kaçırmayın. Görüşürüz.